Arkadaşlar herkese merhabalar. Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bütçe dostu içeriğimiz Bit Pazarı içeriğinde yine sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta ilkini çektiğimiz videomuzda olumlu geri dönüşleriniz ve yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Bundan sonraki haftalarda da yorumlarınızı bekliyorum. Hep beraber bu içeriği daha da güzelleştirip daha faydalı hale getireceğimizi düşünüyorum. Geçen hafta kurduğumuz kadroda Alanyaspor bizi çok yanılttı. O yüzden çok yüksek bir puan alamadık. Ancak bundan sonraki haftalarda bunu düzelteceğiz ve çok daha güzel kadrolar kuracağımızı düşünüyorum. Yine kural olarak doksan beş milyonu geçmeyeceğiz ve hiçbir oyuncu sekiz buçuk milyonun üzerine çıkmayacak. Takım kurulumundan önce isterseniz üçüncü hafta programına bir bakalım ve maçlarda ufak ufak konuşarak fikstürümüzü gözden geçirelim. Antalyaspor Çaykur Rize ile oynayacak. İki takımın da şiddetle üç puana ihtiyacı var. Kendi evinde Antalyaspor'u Çaykur Rize'den bir adım önde görüyorum. Adana Demirspor nispeten rahat olan Konyaspor'la oynayacak. Konyaspor oturmuş bir oyunu var ama Adana Demirspor'un üç puana çok ihtiyacı var. Taraftarların önünde üç puana yakın takım taraf olduğunu düşünüyorum ve e, gol yemeden kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Yeni Malatyaspor Gaziantep'le oynayacak. Yeni, Yeni Malatya Göztepe karşısında üç puanı tek golle aldı. Teteh ve Adem Büyük çok formdalar. Bu maçta her üç sonuca da açık olsa da beraberlik yakın olsa da Yeni Malatyaspor'u Kain'de bir adım önde görüyorum. Başakşehir iki haftada hiç puan alamadı. Kayserispor Hikmet Karaman'la ikinci haftada bir puan aldı. Başakşehir Kayserispor önünde bir adım önde. Yusuf Ndayishimiye, Deniz Türüç ve Aleksic'ten bir tanesi tercih edilebilir. Hatayspor Alanyaspor'la oynayacak. Alanyaspor Altay'a kendi sahasında iki kırmızı kart gördüğü maçta dört bir mağlup oldu. Hatayspor öne geçtiği maçta Galatasaray'a karşı iki bir mağlup duruma düştü ve maçı o şekilde puan alamadan tamamladı. Hatayspor'da Diouf henüz siftah yapmadı. Diouf'un bu maçta bir veya iki gol atacağını düşünüyorum. Dylan Saint Louis Akintola'nın yerini alacak dedik. Ne Akintola ne Boupendza'nın yerini alamadı henüz ama bir maçta patlama yapacaktır. O maç neden bu maç olmasın? Alanyaspor bu kadar eksikken Hatayspor'un en az iki farkla kazanacağını düşünüyorum. Beşiktaş Karagümrük'te oynayacak. Haftanın en keyifli maçlarından birisi olarak göze çarpıyor. Geçen seneki şampiyonluk yarışında Karagümrük Beşiktaş'a İnönü'nde büyük çelme takmıştı. Bu maçta Beşiktaş'ın ben bu e, intikamı alacağını düşünüyorum ve kazanacağını düşünüyorum. Batshuayi veya Larin'den ikisinden birisi oynayacağını düşünüyorum Kenan Karaman yerine, çünkü sol bekte N'Sakala bu hafta başlamaz. Rıdvan Yılmaz onun yerine başlar. E, ve bir Türk kontenjanı kapandığı için Kenan Karaman dışarı çıkacaktır. Larin veya Batshuayi'nin hangisinin oynayacağını düşünüyorsanız, hangisi ilk on bire yakınsa o alınmalı, mutlaka golle buluşacaktır ikisinden birisi.
Pazar günü Sivasspor Göztepe ile oynayacak. Avrupa yorgunu Sivasspor. Göztepe'de henüz oyun oturmamış. Her üç sonuca da açık. Karşılıklı gol bekliyoruz. Sivasspor'u bir adım daha önde görüyorum. Kasımpaşa ve Galatasaray. Kasımpaşa sürpriz sonuçları sever. Maç seçen bir takımdır. Galatasaray Avrupa yorgunu olacak. Nasıl olacak bilmiyoruz bu maçın sonucunu. Ben bu maçta Kasımpaşa'yı bir adım daha önde görüyorum. Ev sahibi ekipleri şu ana kadar hep önde gördük ve bu maçta tam tersi Trabzonspor Giresunspor maçı. Karadeniz derbisinde Trabzon deplasmanda Giresun'u farklı mağlup edebilir. Giresun daha henüz gol bulamadı ligde. Ee, İbrahim Balde, Balde çok formda, çok pozisyon buluyor ancak bir türlü skora katkı yapamadı. O maç neden bu maç olmasın? Ve son maç Altay Fenerbahçe. Altay iki haftadır ligi estiriyor. Fenerbahçe de altı puanda. iki altı puanlı takım mücadelesi var. Mustafa Denizli Kurt Hoca'dır. Fenerbahçe maçından nasıl bir oyun ortaya koyacak göreceğiz. Henüz gol yemeyen Fenerbahçe'nin bu maçta mutlaka gol yiyeceğini düşünüyorum. Ama galibiyet yakın tarafın Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum. Bamba'dan, Altay'da, Bamba'dan e, bu maçta da gol görebiliriz. İsterseniz hep birlikte artık kadro kurulumumuza başlayalım. Kaleciden başlayacağız. Bu hafta kaleci performansını beğendiğim ve gol yemeyeceğini düşündüğüm iki takımdan bir tanesi Adana Demirspor ve kalecisi Muriç'i alacağım. Yedek kaleci olarak Hatayspor'dan Münir'i alacağım. Bu iki kaleciden bir tanesinin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Defansta olumlu out of position'ların belki de kralı Mustafa Eskihellaç'tan bahsediyorum. Sürekli ileride gol arıyor, asist arıyor. Onu mutlaka kadrolarda yer vermeliyiz. Mustafa Eskihellaç'ı yazıyorum. Bu hafta belki de en çok üç puana ihtiyacı olan takım Medipol Başakşehir. Öncelikle gol yememeyi düşünecektir. Aykut Kocaman Ravil Tagir'e şans vermeye devam ediyor. Ravil Tagir'i de uygun fiyatıyla kadromuza dahil ediyorum. Hafta sonu ne yazık ki oynanan maçta N'Sakala talihsiz bir sakatlık geçirip ambulansla hastaneye kaldırıldı. Genel durumunun iyi olduğunu öğrendik. Sağlık her zaman her şeyden önemli. Ama bu hafta onu ilk on birde oynayacağını düşünmüyorum. Onun yerine hem Türk kontenjanı üç oyuncudan birisi olacak hem de uygun fiyatıyla bindirmeleriyle Rıdvan Yılmaz'a ekliyorum. Son olarak hem duran topların başına geçen, Galatasaray maçında da asistini yapan Kamil Ahmet'i defans olarak son oyuncu olarak kadromuza ekliyorum. Orta sahada Karagümrük'te oynayacak Beşiktaş'ta henüz siftah yapamayan bir oyuncu var. Büyük ümitlerle gelmişti. Bu hafta o hafta olacak. Salih Uçan'ı kadromuza ekliyorum. Anadolu'nun sürpriz golcüsü Yorgun Sivasspor'da bu hafta gol atabilir. Hakan Arslan'ı kadromuza ekliyorum. Bu hafta Hatayspor'a çok güvendim ve atılım yapmasını beklediğim Saint Louis artık bu hafta mutlaka gol veya asistle buluşacaktır. Onu da kadroma alıyorum. Adana Demirspor'un beyni pozisyonların içinde oluyor. Ya kilit pas atıyor ya şut çekiyor. Gökhan İnler uygun fiyatıyla mutlaka denenmeli. Adana Demirspor bu hafta gol bulursa içinde mutlaka Gö- Gökhan İnler olacaktır diye düşünüyorum. Medipol Başakşehir önce durduracak, sonra vuracak dedik. Geçen hafta çok müsait bir pozisyondan yararlanamadı Deniz Sürüç. Topu direkten döndü. Bu hafta çerçeveyi bulacaktır. Deniz Sürüç'ü kadromuza ekliyorum. Forvet konusunda Hatayspor'un, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un futbolcuları ne yazık ki çok pahalı. O yüzden daha uygun fiyatlı seçeneklere gittim. Hafta içi çok önemli bir kupa maçı oynayacak. Avrupa maçı oynayacak Roma'ya karşı Trabzonspor. O maçta Canni ilk on bir oynayacaktır ve yorgun döndüğünde Giresun'u nispeten Abdullah Avcı kolay bir rakip olarak değerlendirip yeni transferleri Cornelius'a şans verecektir. doksan dakika olmasa bile mutlaka en az yetmiş yetmiş beş dakika sahada kalacağını ve gol atacağını düşünüyorum. Fark yaratmak için Cornelius düşünülebilir. Büyük Altay müthiş girdi sezona. İki maçta yedi gol ve altı puan aldılar. Rakip zorlu Fenerbahçe defansı iyi yapıyor. Henüz gol yemedi. İlk golünü yiyecekse Bamba'dan yiyecektir. Bamba da büyük takımlara karşı daha istekli oynayacağını düşünüyorum. Bamba mutlaka denenmeli. Genelde karşılıklı oyuncu almayı ben pek sevmem. Ama bu maçta en az beş altı gol bekliyorum. Karadeniz derbisi. İki haftadır gole çok yakın ama gol bulamadı. İbrahima Balde bu hafta golle buluşacak. Yenilse bile Giresunspor mutlaka attığı golün içinde İbrahima Balde olacaktır. Ve son oyuncu olarak aslında çok golcü bir takım olmayan ama hazırlık maçlarında çok iyi oynayan Gaça'yı veya Hacı Wright'ı düşünebilirsiniz. Fiyatları aynı ama Gaça olumsuz out of position olarak sağ kanatta oynuyor. Ben o yüzden Hacı Wright'ı değerlendireceğim.
Kadromuz bu şekilde değerlendirdik. üç dört üç sistemiyle oynuyoruz. Kaptanımızı da Saint Louis olarak belirliyorum. Orta saha ve bir gol atarsa en az on bir puanla çarpılacağını düşünüyorum. Hatayspor'un da kazanacağını, kazanacağını düşünürsek. Herkese bol puanlı güzel bir hafta diliyorum. doksan dört buçuk milyonluk kadromuzla haftaya kaç puan aldığımızı göreceğiz ve yine hep beraber olacağız inşallah.